Hümeze Suresi dokuz ayet. Mekke'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadan çekiştirip duran, gıybet ve dedikodu yapan ve kaş göz işaretiyle insanlarla alay edip aşağılayan her kişinin vay haline! Ki bu açık bir gururlanma, aldanış ve fesatlıktır. Ki o, helal haram demeden, zekat ve infakını vermeden mal yığıp biriktiren ve onu saydıkça sayandır. Zavallı, gerçekten malının kendisini ebedi kılacağını sanmaktadır. Hayır, andolsun o hutameye atılacaktır. Hutamenin ne olduğunu sana bildiren nedir, anlatayım mı? Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir. Cehennemin bir tabakasıdır. Ki o, yüreklerin üstüne tırmanıp çıkacak, inkârcıların ve münafıkların iç organlarına kadar yakıp kavuracaktır. O, cehennem onların üzerine kilitlenecek ve mücrimler azap hapishanesine kapatılacaktır. Kendileri de karanlık ateş zindanlarında dikilip yükseltilmiş, çözülüp kurtulması imkansız sütunlarda bağlanacaklardır.